Nasıl olur? Nasıl olur ya? Tamam. Tamam. Olmuş. Olmuş işte. Ne yapacaksın? Olmuş işte. Olmuş. Şimdi derin nefes alıyorsun. Kendine. Kendine geliyorsun ya. Çatlak mısın sen? Durup dururken Yiğit'i şey edeceksin böyle. Ya kaç yıl geçmiş? Bu ne panik? Böyle sanki gizli saklı şeylermiş gibi. Böyle sanki bir kabahatim varmış gibi. Uf. Çocuktun. Çocuktun, büyüdün, ne var yani? Değil mi? Ha? Ne var ki yani? Ne var? Ne var yani? Değil mi? Abartma. Abartma, alt tarafı Fatih işte. Fatih işte. Ya ne olacak Nur Hanım? Sen Yiğit'i tanımıyorsun çünkü, değil mi? Şeyi öğrenince o şeyi şey olduğunu işte bunun. Uf, ama çocukluk yani. Çocukluk işte. Yiğit'e de öyle dersin. Çocuktum işte. Ya sen olsan bozulmaz mıydın yani? Böyle sen olsan o çocukluk şeyini böyle saçını başını böyle evire çevire böyle şey yapmaz mıydın? Şöyle, şöyle buyurun. Şöyle. Buyurun. Buyurun.
Ne yapıyor bu? Çatlak işte.